Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlere Cronus ZEN cihazımızı yeni nesil oyun konsolu Xbox'ın Series S konsolunda test edeceğim. S'te çalışan X'te de sorunsuz olarak çalışıyor. Bunun da bilgisini vereyim. Yani S'te çalıştı, X'te çalışıyor mu diye soru soracak kişilere evet, bu konsola çalışıyorsa X'te de çalışıyor demektir. Biliyorsunuz ki Cronus ZEN yeni nesil konsollar için Cronus Max Plus'ın bir üst sürümü olarak piyasaya sürüldü ve sürekli yazılım güncellemesi alan bir cihaz. Birçok özelliğe sahip. Oyun direksiyon setleri dönüştürme, kol dönüştürme, klavye mouse dönüştürme, onun dışında modlama yapma gibi birçok seçeneğe sahip. Şu an bu işleri yapan cihazlar arasında dünyadaki en iyi cihaz diyebilirim. Makro atama özellikleri de mevcut. İşte aim assist, hair trigger, drop shot, anti recoil, sniper modları, işte oyun olarak Fortnite, Apex, Call of Duty, Red Dead, Rainbow Six Siege hiç fark etmez, tüm oyunlarda kullanılabiliyor. Daha sonra bir klavye mouse takımını direkt takıp tüm konsollarda oynamamızı, ayrıca mod atabilmemizi sağlıyor. Ekstra olarak Xbox'ta PlayStation 4 koluyla oynayabilmemizi tanıyor. Mesela şu kolla PlayStation 4 koluyla Xbox'ta oynayabiliyorum. Ya da bu kolla PlayStation'da oynayabiliyorum. Bu gibi dönüştürme işlemleri de yapıyor. Bu ürünle ilgili yardıma ihtiyacı olanlar, satın alıp da kullanmasını bilmeyenler, modlama yapmak isteyenler bana ulaşabilirler. İletişim numaralarım şu an ekrana çıkıyor. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Ayrıca bu ürünün tedariğini yapıp belirli adette satış işlemini de yapmaktayım. İhtiyacı olanlar varsa, ürünü tedarik etmek isteyenler varsa direkt benimle iletişime geçebilirsiniz. Bizzat ürünün kurulumu, kullanımı ile ilgili sizlere elimden geldiği kadar hakim olduğum konularda bilgi ve destek sağlamakla beraber ürünün tedarik işlemi konusunda da yardımcı olabilirim. Ürün isteyenler benimle de iletişime geçebilirler. Elimde mevcuttur. Şimdi buradaki sorumuz yeni nesil konsolda çalışıyor mu? Öncelikle bir kutumuzun açılışını yapalım.
Öncelikle oldukça sağlam ve dayanıklı bir kutu ile karşılaşıyoruz. Bu Astro firmasının bana yaptığı işçilikleri hatırlattı. Kutuyu açtıktan sonra Cronus ZEN direkt karşımıza geliyor. Görmüş olduğunuz tarzda küçük ve oldukça kullanışlı bir cihaz. En büyük özelliklerinden bir tanesi bilgisayar üzerinde yazılım yüklemesi yaptıktan sonra modlama işlemi tamamlandığında şu görmüş olduğunuz ekranından tüm ayarlarını yapabiliyorsunuz. Cronus Max Plus'ta olduğu gibi bilgisayara takıp sürekli ayarlarıyla ilgili düzenlemeler yapmak zorunda değilsiniz. Bu da Cronus Max'tan ziyade Cronus Zen'i birkaç tık daha ileriye götürüyor. Hem içinde kullanılan işlemci entegreleri hem işlemci çipi çok daha güçlü. Arkasında reset tuşu var. 4 tane kaymaması için sabitleme ayakları var. Buradaki USB bölümlerine klavye ve mouse takıyoruz dönüştürmek istediğimiz zaman. Sağ taraftaki bölümden bilgisayarda program atmak için program USB kablosunu takabiliyoruz. Arka kısımdaki bağlantıdan da konsola veriyoruz. Bu sol kısma da denetleyicinin bağlantısını yapabiliyoruz. Peki kutunun içerisinden başka neler çıkıyor? Burada bir adet yüksek kalitede demek istiyorum. Bu kabloları neden yüksek kalitede diyorum? Neye göre bunu söylüyorum? Ben Razer, Nacon, Astro ve Thrustmaster profesyonel oyun kolu denetleyicilerini kullanmış biri olarak o kolların içerisinde, o denetleyicinin içerisinden çıkan kablolarla aynı kalitede oldukça hızlı iletim sağlayabilecek kablolar çıkıyor. Bunlar gerçekten önemli. Çünkü giriş gecikmesini mümkün olduğunca aza indirmemiz gerekiyor. O yüzden bu görmüş olduğunuz kablolar çok önemli. Burada 3 adet kablo ve karşımıza da bir adet kullanım kılavuzu çıkıyor. Oldukça güzel, detaylı anlatılmış bir şekilde. Bu konuyla ilgili zaten ben YouTube kanalımda video çektim. Siz de isterseniz o videodan diğer bilgileri göz atabilirsiniz. Benim vermiş olduğum bilgiler burada İngilizce olarak da verilmektedir. Şimdi bu kabloların kullanım alanlarını sizlere anlatıyor olacağım. Bu görmüş olduğumuz micro USB kablosu Cronus Max, affedersiniz, Cronus Zen'in arka kısmına takılarak konsola takılıyor. Yani PlayStation'a ya Xbox'a fark etmez. Bu görmüş olduğunuz kablo PlayStation 4 döneminde üretildiği için içerisinden micro USB kablo çıkıyor. Yani PlayStation 4 ve micro USB bağlantısı olan oyun kolu denetleyicilerine parçamızın sol tarafına bunu taktıktan sonra burayı da arka tarafa takarak kullanımını gerçekleştiriyoruz. Ve USB data kablosu bu PlayStation 3'ün şarj kablosuyla aynıdır. Bunu da ise bu tarafa takarak bilgisayardan mod kurulumlarını gerçekleştirmek için kullanıyoruz.
Burada şöyle bir nokta söz konusu. Xbox'ın yeni nesil konsolları ve PlayStation 5'lerde biliyorsunuz ki Type-C USB teknolojisine geçildi. Çok daha hızlı aktarım yapabiliyor. Çok daha yüksek veri akışı sağlıyor ve giriş gecikmesini çok azaltıyor. Peki biz Cronus Zen'i aldığımızda nasıl kullanacağız? Burada görmüş olduğunuz gibi Type-C USB kablosu var. Bu kablolarla ilgili de kaliteli kablo bulmak gerçekten zor. Bu konuda bayağı bir denediğim, test ettiğim kablolar oldu. Çok iyi bir kablo bulduğumu düşünüyorum. İhtiyacı olanlar yazabilirler. Bunları satışını aynı şekilde de yapmaktayım. Type-C kablomuzu, sistem değişmiyor. Micro USB kablomuzu çıkartıp şuraya takıp Type-C bölümünde denetleyicimizin arka kısmına taktığımızda kolaylıkla Cronus Zen'i yeni nesil denetleyiciyle aktif halde kullanabilir hale getirebiliyoruz. Bu kadar basit. Bu Type-C kablosunu satın almanız gerekiyor. Bu kutunun içerisinden çıkmıyor. Bilginiz olsun. PlayStation 5'in içerisinden Type-C kablo çıkıyor. Onu da direkt kullanım gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi parçamıza güç vereceğim. Yazılım güncellemelerini yapacağım. Ve yeni nesil konsolumda çalışıp çalışmadığı ile ilgili küçük bir mod atıp testini gerçekleştireceğim. Eğer bu test sonucunda parçam çalışıyorsa demek oluyor ki yeni nesil konsolda Xbox'ta sorunsuzca Cronus ZEN kullanılabiliyor. Kolaylıkla modlama yapılır ve ondan sonraki süreçte istediğiniz gibi işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Çok fazla kişiyle görüşüyorum. Çok fazla sorular geliyor. Genelde bu parçayı klavye mouse dönüştürmek için alanlar çok oluyor. Bu konuyla alakalı herkesin kendi özgür iradesi, istediği her şeyi yapabilir. Ben kimseyi burada yadırgamam ya da yorum yapmam. Çünkü bu artık bir gerçek. Yeni nesil konsollar gelmeden ziyade PS4 sürümlerinde yani artık klavye mouse ne yazık ki konsollarda tamamen günümüzün gerçeği haline geldi. Bu ne zaman başladı? Ne zaman PlayStation'a uyumlu, lisanslı, direkt tak çalışır klavye mouse'lar piyasaya girdi. Daha sonra böyle ürünler çıkmaya başladı. Bu ürünler segment segment, gömlek gömlek, birçok model, marka bu işi yapan sürüm var. Ama şu Nirvana seviyesi. En üst seviye bunda. Klavye mouse taktığımız zaman yanlış olmamakla beraber Zimapex en iyi klavye mouse dönüştürücüdür. 1000 Hz tarama hızı vardır. Bunun da Cronus Zen'in de 800 Hz'dir tarama hızı. Yalnız Cronus Zen'in şöyle bir avantajı var. Aynı zamanda mod atabiliyorsunuz. Anti recoil, rapid fire gibi ayarlar yapabiliyorsunuz. Aim assist gibi ayarlar yapabiliyorsunuz. Bu arada aim assist ayarı yanlış anlaşılıyor birçok kişi tarafından. Aim assist arkadaşlar, bu parçalar asla otomatik nişan alma yapmaz. Asla hedef takibi yapmaz. Böyle şeyler yok. Bu konuyla ilgili hurafelere inanmayın. Bu parça aim assist mantığı Nişan almış olduğunuz bir nokta, şuraya nişan aldığınızı varsayalım. Ateş ettiğinizde silahı sağa sola titreterek tarama hızını yükseltiyor. Bunun aim assist mantığı budur. Genelde bu parça makro atamalar, script yazmalar ve en çok rapid fire ve anti recoil için kullanılır. Ve Cronus ZEN bu işin gelmiş en iyi noktasıdır. Ayrıca Cronus Zen'de Bluetooth bağlantı teknolojisi vardır. Şuradaki görmüş olduğunuz tuşa basılı tuttuğunuzda denetleyicinizin de mesela PS4'ten örnek vereyim. PS4 kolunda da Share ve Options tuşlarına şöyle basılı tuttuğunuzda bakın şimdi Bluetooth sinyalleri açılacak. Bekliyoruz. Bakın ışık yanıp yanıp sönmeye başladı. Cronus Zen'den de buraya bastığımızda Bluetooth'lu bağlantı da yapabiliyorsunuz. Ayrıca böyle bir özelliğe de sahip. Şimdi müsaadenizle kurulum işlemlerini yapacağım ve konsolda test aşamasına geçeceğiz. Videomuz devam ediyor. İzlemeye devam edin. Şimdi parçamızın bilgisayara bağlantısını gerçekleştirdim. Yazılım güncellemesini gerçekleştirdim. Şu an kendi stüdyo programı üzerinden Programmer bölümünden oyun modlarının yüklemesini yapıyorum. İsterseniz bir bakalım hangi oyunlara destek veriyor. Sırasıyla şuradan bir bakalım isterseniz. Oynamadığınız, yani oynadığınız oyunlar yoksa bile tüm oyunlarda çalışmaktadır. Ama burada hazır oyun slotları var. Bu slotların yüklemesini yaptıktan sonra oyunların, yani bu görmüş olduğunuz slotlar, oyun slotları direkt entegreli tüm oyunlarla. Mesela NBA 2K20. NBA 2K20 slotunu yüklediğiniz zaman parça üzerinden NBA oyunu ile ilgili %100 entegreli mod atamaları yapabiliyorsunuz. Mesela neler var diye şimdi soran olabilir. Atalım bir bakalım. Bakın burada atışlar, işte ne zaman atış yapacak, hangi anda atacak, basket topunu ne bileyim nasıl pas atacak, X şutu, yuvarlak şutu, kısa yol tuş atamaları. Daha sonra time shot mesela atış zamanlaması. Bu gibi bilgileri modlayabiliyorsunuz. Kullanımı çok zor değil aslına bakarsanız. Oyunlara bir bakalım hangi oyunlar burada mevcut. Bu aslında çok ciddi bir oyun yelpazesi olduğunun bir göstergesidir ve sürekli güncelleme alan bir cihazdır. Bilginiz olsun. Şimdi buradaki ayarlamaları tamamlayıp konsol testine bir geçelim. Ayrıca klavye mouse için kullanmak isteyenlerle ilgili de bir yönetim panelini sizlere göstermek istedim. İstediğiniz tuşları atama yapabiliyorsunuz bu sol ekranda. Burada mouse ile ilgili istediğiniz tuşların atamasını yapabiliyor. Mouse üzerinden istediğiniz tuşların ne yapması gerektiğine karar verebiliyorsunuz.
Daha sonra burada sensitif ayarlarını ayarlayabiliyorsunuz. Ne kadar hızlı olacağını, nişan aldığınızda ne kadar hızlı davranması gerektiğini, ölü alanları, bunların tümünü tek tek programlayabiliyor. Kendinize ait bir load oluşturabiliyor, save edebiliyor, import, export yapabiliyorsunuz. Gerçekten çok kullanışlı. Daha sonra şöyle de bir özelliği var. Hemen onu da sizlere göstermek istiyorum. Burada Cronus Max Max Mapper Pulling diye bir yazılım paneli var. Burada da profesyonel oyun kolu denetleyicileri Nacon, daha sonra da Thrustmaster E-Swamp'ta olan panelin birebir aynısı. Denetleyicinizin analog manevra hareketlerinin hangi milimetrik aralıklarda işlem alacağını, eğim aldığınızda hangi noktada dead zone yapacağına kadar çok hassas ayarlar yapabiliyorsunuz. Bunlar gerçekten çok profesyonel modlamalar ve seçenekler. Burada çok iyi işler çıkarılabilir. Daha sonra tetiklerin hangi parametre aralığında aktif olacağını ayarlayabiliyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz yazılım paneli Nacon'da var. Nacon 1,5 milyarlık bir oyun kolu denetleyicisi. Daha sonra Swamp Thrustmaster da var. 2000 bandında, 2500 bandında bir oyun kolu denetleyicisi. Direkt Cronus Zen'de çok daha verimli bir şekilde kullanabileceğiniz panel mevcuttur. Bunun da bilgisini vermek isterim. Şimdi konsol testine bu sefer gerçekten geçiyoruz. Evet, cihazımızın bağlantı protokollerini gerçekleştirmiş durumdayım. Denetleyicim sol bölümden bağlantısını sağladım Type-C kablosuyla ve daha sonra da konsoluma burada görmüş olduğunuz gibi USB kısmından arka bölümden de ön tarafına bağlantısını sağladım. Şimdi oyunumu açtım. Burada Xbox'ın yenisi konsolu S modeli bu. Şimdi oyunu çalıştırdım ve burada mod atamalarımı gerçekleştirdim. Sizlere göstermek amaçlı, test amaçlı. Burada bir adet mod ataması gerçekleştirdim. Tuşa basıyorum. Mod slotuna geçiş yapıyorum. Denetleyicimle şimdi bir atış testi yapacağım. Ve burada da çalışıp çalışmadığını görebilirsiniz. Yalnız bu parçayı bu şekilde bağladığımda burada ışık yanıyorsa ve konsolda da zaten hareket ettiğimde oyun hareket ediyorsa tam destek olduğunu anlayabiliyoruz. Eğer ki çalışmayan senaryolarda şu an mesela PlayStation 4'te Call of Duty Cold War oyununda ne yazık ki DualSense'le çalışmıyor. O zaman taktığınızda zaten kolu oynattığınızda oyunu oynamıyor. Oradan anlayabilirsiniz. Şimdi ben oyun testi videosunu ekrana bağlıyorum ve küçük bir test göstereceğim sizlere. Konu hakkında bir soru sormak isterseniz çekinmeden yazabilirsiniz. Moderatörlerimiz de konuyla ilgili bilgilidir. Elinden geldiği kadar onlar da sizlere cevap verecektir bu konuyla alakalı.
Evet, test etmek amaçlı şu an bir ayar gerçekleştiriyorum. Bir ayar yapıyorum. Bu ayarım rapid fire ayarı olacak. Çok basit bir şey gösteriyor olacağım sizlere. Şimdi bu silah tekli bir silah. Ateş etmek için sürekli ateş tuşuna basmanız gerekiyor. Rapid fire modu seri bir şekilde ateş etmeye yarayan bir moddur. Bu mod bu gibi cihazların hepsinde yaygın olarak kullanılır. Ben parçanın testini yapabilmek, çalışıp çalışmadığını sizlere gösterebilmek için bu videoyu çekiyorum. Tekrardan dile getirmek isterim. Şimdi L2 tuşuna basacağım ve ateş etme tuşuna basılı tutacağım. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu hızlandıracağım. Daha seri sıkmasını istiyorum çünkü. Evet, görmüş olduğunuz gibi daha seri sıkmaya başladı. Buradan anlıyoruz ki uyumlu bir şekilde parçamız çalışmaktadır. Vakit ayırıp bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Farklı videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.